Arkadaşlar merhaba. Sefaköy meydandayım. Hayır lokması dağıtıyorlar. Herkes sıra var. Ben de sıraya girdim. Bu şeker ihtiyacından değil, sadece sevaba destek olmak için. Allah kabul etsin.
Buradayız. Dualarınıza talibiz. Afiyet olsun. Ali Bey ve Hanife Hanım için buradayız. Dualarınıza talibiz. Hayır. Hayır lokması ikramdır. Buyurun. Duayla, parayla değil. Buyurun.
Ruhlarına El Fatiha. Allah kabul etsin.
Hayır lokması buyurun. Ali Bey ve Hanife Hanım için buradayız.
Ölmüşlerin canına değsin.
Dualarınıza talibiz. Allah kabul etsin.
Arkadaşlar parayla değil duayla. Güzelmiş. Hemen Fatiha'mı da okuyacağım. Ölmüşlerin canlarına değsin. Hmm. Güzelmiş. Allah kabul etsin.